Hangi kadının işi bu, derdi neydi ki? Neden etti beni, benden seni? Neden bizi bu hale getirdi? Neye dönüştüm bi gör, Görme diye şu tipimi. Tüm heybetimle gölünde, elim cebimde gezerken eskiden zıp zıp kaçıyorum artık senden. Hıh. Neye dönüştüm bi gör, Duyma diye şu sesimi. Davudi tınılarla kıyında aşk şarkısı söylerken eskiden vırrrak deyip duran kurbağayım artık ben. Ah, bağ kuracakken kurbağa olmuşuz, iyi mi? Hı, bağ olur zannederken kuru dallardayız şimdi. Hı. Vazgeçtim, çok zaman geçti. Kaçmıyorum, buradayım, geldim geri. Aklım başıma yeni geldi. Gör, duy, fark et artık beni. Oradan oraya geziyor, Gölünde arıyorum çehreni. Çık, hatunideryam, bul artık beni. Sen çok seversin diye Nilüferlerde bekliyorum seni. Gönlünde ara, yokla yerimi. Tanı, hatunideryam, bil artık beni. Bak, burada masal prensin, öp hadi beni prensesim, sev beni lütfen yine, dönüştür insan halime. Öp hadi beni prensesim, bakma anlamsız sözlerime. Ben değilim, inan değilim, hayvanım fakat düzeleceğim sevginle. Ah, bağ kuracakken kurbağa olmuşuz, iyi mi? Hı, bağ olur zannederken kuru dallardayız şimdi. Hı.
Susmuyor hiç, hiç sesim dilbaz oldu iyice. Konuşmuyorduk eskiden asla böyle. Küsmüşüz meğer içimdeki kendimle. Aramız iyiyken senle. Nasıl bir sulh imzalamışsa şimdi bağırıyor çağırıyor her harfi senin. Sessizliği bile. Cadı kazanına düştü bizim ilişki. Kaynıyor hala dedikodumuz içinde. Süpürgesine binip giderken silip süpürdü emin olduğumuz yerleri. İnsanlığını mı bitirdi yoksa insanlık mı bitmiş? Büyülendik daha büyütemeden kendimizi. Abrakadabra. Hangi örümceğin ağı bu? Nerede nasıl ördün bu kaderi? 10 yıl olmuş bitmiş halimi bu şimdi. Kim ev bilir bunu? Ağı kaçmış delik deşik her yeri.